Bakın yetmiş dokuz devrimine kadar gazeteleri taradım. İslam devrimine kadar. Ne var biliyor musun? Emel Sayın gitmiş Şah'a konser vermiş. Ajda Pekkan gitmiş te- İran televizyona çıkmış. Türk basınında Şah hayranı kızlarla, Türk kızlarıyla röportajlar yapılmış.
Amerika etkisindeyken böyle.
Tabii İran Amerika'nın güdümündeyken, Batı'yla sıfır sıkı fıkıyken, Batı İran'ın bütün kaynaklarını sömürürken, Batı'nın ve Amerika'nın en önemli üssüyken ve İsrail'le iyi bir dostken İran, Türkiye'de şirin bir ülke İran. Şahlık o kadar güzel ki Türk kızları Şah'a aşık. Ne İran hakkında eleştiri bir yazı var, ne İran'a güvenilmez deniyor, ne İran Acem oyunu deniyor, ne İran Şiadır, bunlar Rafizidir, bunlar sapıktır deniyor. Hiç böyle bir şeyler göremiyorsun. İran ne zaman ki yetmiş dokuzda Batı'yı def ediyor, İsrail elçiliğini kapatıp Filistin elçiliği yapıyor, Amerikan elçiliğini kapatıyor, Amerikan askerlerini esir alıyor ve Amerika İsrail'i tanımıyorum diyor. Abi bir anda Türkiye'deki aydın geçinenler, medya, sözüm ona İslami camia, daha sonra İslami camia aslında önemli oranda devrimi destekliyor. Ancak ne oldu biliyor musun? seksen darbesinden sonra <clears throat> e, Amerika bu sac ayağını kaybetti, İran ayağını devrimle birlikte kaybedince Amerika'ya yeni bir sac ayağı arandı.
O da Türkiye mi oldu?
Yeni bir ittifak ve yeni bir üs arandı. Ne oldu? Bakın dikkat edin, yetmiş dokuzda İran'ı kaybetti, seksende Türkiye'de darbe oldu. sekiz on ay sonra. Ve ne oldu? Amerika'da dedi, bizim çocuklar başardı dedi ve Amerika'nın, Batı'nın yeni üssü olarak Türkiye seçildi. Çünkü en büyük gücünü İran, Orta Doğu'daki üs olan e, İran'ı kaybetmiş Batı. Yeni bir üs lazım, güçlü bir üs, kadim bir üs. O da Türkiye'ydi. Türkiye'yi darbe yaparak üs yapmakla kalmadı. İki ülke arasında fitne tohumları ekmeye başladı. Bürokratlar arasında ve dini görünümlü bazı radikal gruplar, Sünni geçiren bazı yapılar arasında maalesef rağbet buldu. Ve geldiğimiz noktada artık o noktaya geldik ki adam İsrail ve Amerika'yı tercih ediyor İran'a karşı. Yani İran'ı eleştirdiği kadar, İran'a hakaret ettiği kadar İsrail ve Amerika'yı eleştirmiyor, hakaret etmiyor. Ve bunlar Müslüman görünümlü adamlar. Dolayısıyla bu vahim bir durum. Halbuki eğer bir ittihadı İslam, İslam birliğinden bahsedeceksek, ortak acıdan bahsedeceksek ve emperyalizm dediğimiz Batı'yı, İsrail'i bu coğrafyadan söküp atmamız gerekiyorsa birlik olmak zorundasın. Çünkü öyle bir korku oluşturulmuş ki insan elli defa Amerika'ya gidiyor, İsrail'e gidiyor, İsrailci Amerikancı denmiyor. İsrail'i övüyor, Avrupa Birliği'ni göklere çıkarıyor, A B'ci denmiyor. Ama siz İran'ın lehine bir defa hakkı teslim edin, doğruyu söyleyin, abi adınız İrancı'ya çıkıyor. Ve dolayısıyla da maalesef bu Batı'nın emperyalizm ekmeğine yağ sürüyor. Şimdi bir de bu kesimin şöyle bir propagandası var ya, İran hiç gayrimüslim bir ülkeyle savaşmış mı? Değil mi? Böyle diyorlar. Hiç gayrimüslim bir ülkeyle savaşmış mı? Efendime söyleyeyim, İran hep Müslümanların başına bela oldu. Bir de böyle propaganda yapıyorlar ya. Ya bu sözü söyleyen, yani İran küffara karşı bir şey yapmıyor kardeşim diyen arkadaşlara şunu soralım.
Aksa tufanı başladığından beri yedi sekiz aydır İsrail'e füze fırlatan tek ülke İran. İki, bu süreçte İran'ın desteklediği reisinin bana göre öldürülme, suikast, sabotaj varsa eğer sebeplerinden biri de budur. Yemen'de Ensarullah'tan tutun, Lübnan'da Hizbullah'a kadar, Suriye'deki bileşenlerine kadar kendine göre dire-, oluşturduğu direniş hattındaki bu örgütleri desteklemesi ve bu örgütler de dikkat edin Amerika ve İsrail'e en büyük zararı veriyorlar. Sadece Yemen'de biliyorsunuz binden fazla Amerikan ve İsrail destekçi gemiyi sokmadılar ve milyarlarca dolar zarara uğrattılar Amerika ve İsrail'i. üç yüzden fazla Hizbullahçı bu çatışmalarda hayatını kaybetmiş İsrail saldırılarında. Yani bir anlamda İran şu anda yedi sekiz aydır küffarla savaşıyor kardeşim. İsrail, Amerika, Fransa aslında Batı'yla savaşıyor şu anda.